Starting audio recording.
Evet, e, araç içi görüntü almak için e, böyle bir yola çıkayım istedim. Hem ön kamerayı hem arka kamerayı açılarıyla vesaire denemek istiyorum. E, nasıl olacağını merak ediyorum aslında. E, şimdi bu kamera montajını yaptıktan sonra tabii ki neye benziyor, nasıl görünüyor, e, bunu da merak ediyorsunuzdur e, diye düşünüyorum. En azından ben izlediğim <laughs> videolarda merak ediyorum böyle şeyleri. Peki ne yaptık? E, hatırlatmak gerekirse blackvue yedi yüz elli S iki kanal e, kameralarımızın montajını yaptık. Ön kamera e, ve arka kamera, işte gerekli kablo döşemelerini vesaire yaptıktan sonra e, yine bu orta konsolun altındaki e, çakmak gözünden e, ilgili e, bağlantıyı yaparak, yine çakmak fişi bağlantısını yaparak e, kameramıza enerjiyi verdik. Tek bir e, bağlantıyla her iki e, modülde besleniyor aslında. Şimdi bolca güneş var tabii bugün. Ee, biraz belki camlarda yansımalar vesaire olabilir. Ancak diğer taraftan da bolca ışık olduğu için e, görüntü kalitesi de daha iyi olacak diye ümit ediyorum. Ee, ön kameradan ve arka kameradan her ikisinden de bin seksen p çekim yapabilen bir set bu. Daha iyi setler de var, daha kötüleri de var. Ee, ben bu seti oldukça stabil buluyorum. Son beş yıldır da kullanıyorum. Ee, ve e, tüm bu içeriği bu setle e, hazırlamaya e, çalıştım. Baktığınız zaman e, öndeki e, aracın plakasını belirli bir mesafeden okuyabiliyor olması, yine arkadaki aracın plakasını e, size çok yakınsa okuyabilir. E, onu tecrübelerimden söyleyebilirim. Genelde böyle trafikte vesaire çok işe yarıyor. E, benim başıma gelmedi ama arkadan çarpışmalarda, yine olası kazalarda delil olarak elinizin altında kayıt aldığı için e, bulundurabilirsiniz. Cihazlarla birlikte genelde e, S, micro S D kartlar da geliyor. İşte on altı gigabayt, otuz iki gigabayt gibi. Bunlar döngüsel kayıt yapan cihazlar. Yani o alanı doldurdukça e, yeniden en eski kaydı silmek suretiyle, üstüne yazmak suretiyle daha doğrusu kayıt almaya devam ediyorlar. Dolayısıyla bence oldukça başarılı, e, işini gören e, bir e, kartla beraber alırsanız eğer, e, video kaydında da bin seksen p video kaydında da ki netlik açısından oldukça yeterli oluyor. E, böyle bir sistem kullanabilirsiniz. E, yine eğer isterseniz aynı benim şu anki çekimde olduğu gibi e, etiket kullanabilirsiniz. Yani işte e, gün, saat etiketi, yine e, kullandığınız cihazın etiket bilgisi. Bazı cihazlarda benim mesela diğer aracımda kullandığım e, Viofo'nun bir modeli var. yüz yirmi dokuz yanlış hatırlamıyorsam. O modelde mesela e, plaka yazabiliyorsunuz. Bunda yazamıyoruz galiba. E, yine e, aracın plakasını vesaire de tutabilirsiniz içerisinde. Belki alışıksınızdır. Bu sistemler Rusya'da ya da bağımsız devletler topluluğunda ya da her ikisinde birden e, bir zorunluluk olarak e, kullanılıyor e, açıkçası. Dolayısıyla bu zorunluluk bizde yok. Ancak e, ben kullanıyorum. Araçlarımın hemen hepsine de taktım. E, son beş altı senedir kullandığım sistemi şu anda Santa Fe'ye takmış durumdayım. Az önce söylediğim gibi işte e, olası kazalar, e, Allah göstermesin, e, başınıza gelebilir. Kaza sonuçta. Yine baktığınız zaman e, olası trafikte ilginç olaylar. Ne bileyim bazen e, giderken bir bakıyorsunuz yanınızda bir motosikletli e, işte tek tekere kaldırmış e, motosikleti böyle e, yardıra yardıra gidiyor. Onu böyle daha sonra videoya çekilmiş şekilde izlemek çok keyifli oluyor. Veya işte ne bileyim makas atan insanlar var e, şeyde, trafikte. E, onları gözlemlemek keyifli olabiliyor. E, tabii kaza yapmadıkları sürece. Kaza olduğu zaman hem kendi canlarını hem başka insanların canlarını yakıyorlar ne yazık ki. E, umarım siz böyle kullanmıyorsunuzdur aracınızı. Yine bazen ben mesela emniyet şeridinde giden e, insanlara çok e, uyuz oluyorum. Dolayısıyla onları kaydedip bu polisin WhatsApp hattına göndermek gibi seçenekler de vardı eskiden. Bilmiyorum hala WhatsApp hattı var mı? Bir kere bile göndermedim bu arada ama yine de e, böyle şeyler de <laughs> yapabilirsiniz. Eğer böyle fahri trafik polisi olarak e, çalışmak isterseniz e, diyebilirim. Çok uzatmayacağım bu videoyu. E, böyle üç beş dakikalık sadece e, taktığım e, bu dashcam'in e, nasıl görüntü verdiğini merak edenler için paylaşmak istedim. E, umarım faydalı bulursunuz. Eğer e, yine e, nasıl montajı yapıldığını e, görmek isterseniz de ilgili videonun e, linkini de yine bunun içerisine, bu videonun içerisine e, ekledim. Oradan da yine e, bakabilirsiniz e, montajını merak ediyorsanız. E, her araçta farklılaşabiliyor bazı şeyler ama genel prensipler aynı. Yani kabloları nerelerden geçirdiğiniz vesaire aynı. Merak ediyorsanız biraz uzun bir video oldu ama e, yine e, izleyebilirsiniz verdiğim linkten. Çok teşekkürler izlediğiniz ve dinlediğiniz için. Umarım hem ön kameradan hem de arka kameradan güzel görüntüler e, elde edebilmişimdir. E, burada e, paylaşmaktan keyif duydum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.